19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, bütün yurtta olduğu gibi başkent Ankara'da da coşkun bir şekilde kutlanmıştır. Bütün şehir baştan başa bayraklarla donatılmış, büyük binalar Aziz Atamızın resimleriyle süslenmiştir. O sabah, Sayın Cumhurbaşkanımız Cevdet Sunay, beraberinde Cumhuriyet Senatosu Başkanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı, Millet Meclisi Başkanı, Başbakan, Genelkurmay Başkanı, parti liderleri, senatör ve milletvekilleri, askeri ve mülki erkan olmak üzere Anıtkabir'i ziyaret etmiş, Aziz Atatürk'ün kabrine bir çelenk koyarak saygı duruşunda bulunmuştur. Aynı gün stadyumda büyük bir tören düzenlenmiştir. Tören, Ankara'daki lise, meslek okulu ve yüksekokul öğrencilerinin yaptıkları geçit resmiyle başlamıştır. Atılan her adım 48 yıl öncesinin anlamını belirtmekte ve o günün heyecanını ifade etmektedir. Aziz Atatürk, Samsun'a çıktığı günkü tabloyu şöyle çizmişti. 1919 senesi Mayıs ayının 19. günü Samsun'a çıktım. Vaziyet ve manzara-i umumiye. Osmanlı Devleti'nin dahil bulunduğu grup, Harbi Umumi'de mağlup olmuş. Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş. Şeraiti ağır bir mütarekename imzalanmış. Büyük Harbin uzun seneleri zarfında millet yorgun ve fakir bir halde. Millet ve memleketi Harbi Umumi'ye sevk edenler, kendi hayatları endişesine düşerek memleketten firar etmişler. Saltanat ve hilafet mevkiini işgal eden Vahdettin, mütereddi, şahsını ve yalnız tahtını temin edebileceğini tahayyül ettiği deni tedbirlere araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın riyasetindeki kabine aciz, haysiyetsiz, cebin, yalnız padişahın idaresine tabi ve onunla beraber şahıslarını vikaye edebilecek herhangi bir vaziyete razı. Ordunun elinden eslaha ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri mütareke ahkamına riayete lüzum görmüyorlar. Birer vesileyle itilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da. Adana vilayeti Fransızlar, Urfa, Maraş, Ayıntap İngilizler tarafından işgal edilmiş. Antalya ve Konya'da İtalyan kıtaatı askeriyesi, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Her tarafta ecnebi zabit ve memurları ve hususi adamları faaliyette. Nihayet mebdi-i kelam kabul ettiğimiz tarihten 4 gün evvel 15 Mayıs 1919'da İtilaf devletlerinin muvaffakatiyle Yunan ordusu İzmir'e ihraç ediliyor. Törene iştirak eden öğrencilerin geçit resminden sonra hep birlikte İstiklal Marşı söylenmiştir.
Milli Eğitim Bakanımız yaptığı konuşmasında 19 Mayıs'ın tarihimizdeki önemli yerinden bahsetmiş ve bu büyük bayramın Türk milletine kutlu olması dileğinde bulunmuştur. Daha sonra Samsun'dan yola çıkarılan bayrak ve anavatan parçası Kıbrıs'tan getirilen toprak, Sayın Cumhurbaşkanımız Cevdet Sunay tarafından teslim alınmıştır. Büyük Türk gençliğinin Ankara'daki temsilcileri, yemyeşil çimler üzerinde muhtelif beden hareketleri yaparken, geçmiş yıllardan kendilerine kadar gelen bir emaneti kalplerinde saklar gibiydiler. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Yıllar yılı hep bu sesten ilham almış, gönüllerinde sakladıkları bu mukaddes emaneti aynı şekilde kendilerinden sonraki nesillere de iletecek olan Türk gençliği, istiklalimizin bekçisidir. Aradan 48 yıl geçmesine rağmen 1919 yılının heyecanı gençlerimizin kalplerinde aynı şekilde yaşamaktadır. 48 yıldır elden ele taşınan bu mukaddes emanet, modern Türkiye'nin istikbaline ışık tutacak, ataya bağlı yeni nesillerin kalbinde bir meşale gibi yanacaktır. Bunun içindir ki, gelecek nice 19 Mayıs'lara güvenle bakmaktayız. Atatürk Öğretmen Okulu öğrencileri, milli folklorumuzdan ve milli oyunlardan örnekler vermişler, stadyumu dolduran on binlerce Ankaralı'nın alkışlarıyla karşılanmışlardır. Gazi Eğitim Enstitüsü öğrencilerinin yaptıkları aletli jimnastik hareketleri takdirle karşılanmıştır.
Modern eğitim gören Türk polisinin motosikletli ekipleri, yaptıkları muhtelif gösterilerle stadyumdaki halkın coşkun tezahüratına sebep olmuşlardır. İşte Polis Koleji'nin judo ekibi. Modern araçları kullanmakta gösterdikleri maharet yanında, bedeni kabiliyetlerini de ortaya koyan polislerimiz, gösterileriyle takdir toplamışlardır. Aziz Atatürk, mukaddes emanetinin Türk gençliği tarafından ilelebet taşınacağından asla şüphen olmasın.